Bugün kaçırmış olabileceğiniz Minecraft özelliklerini inceleyeceğiz. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Son zamanlardaki ilginizden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Videoya geçmeden önce kanala son abone olan arkadaşımız ve bize bu güzel yorumu atan arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum ve hemen videoya geçiyorum. Ok ve yayla atış yapmak uzaktan bazen zor olabiliyor. Ancak oyunun kısmen suçlu olabileceği görülüyor. Bir duvara yakın durup hareket etmeden birkaç el ateş etseniz artı işaretinin biraz daha farklı yerlere gittiğini göreceksiniz. Ve bunu ayarlarda el ayarınızı sağdan sola değiştirdiğinizde tam tersi olarak göreceksiniz. Aslında bu mantıklı bir şey. Şimdi anlatacağım konuyu derincesine açarsak sanırım video bir saate yakın sürer. O yüzden bunu çok kısa haliyle anlatacağım. Minecraft'ta craft yapmak için bol miktarda item var. Peki ya Minecraft'ta craft yapmak için bol miktardaki eşyalardan en çok hangisiyle craft yapıldığını hiç merak ettiniz mi? Görünüşe göre demir külçe 34 işçilik tarifiyle en üst sırayı alıyor. Tahtalar 33'te hemen arkasından takip ediyor. Bu da aslında gelecekte kendinize hem demir hem de ağaç çiftliği almak için birçok sebep veriyor. Şimdi size belki de bildiğiniz hayat kurtaran bir bilgi vereceğim. Minecraft için tabi. Ender incileri gerçekten hayat kurtarıyor. Özellikle End dünyasında seyahat ederken gerçekten bir can kurtaran olabilir. Tabi ilk önce Ender Pearl'ü attığınızda tutturmanız lazım. Ancak bu bazen kolay olmuyor. Ender incileri ve kar topları aynı mesafede fırlatılabiliyor. Yani Ender Pearl kullanmadan zamanınız varsa kar topu ile ilk önce gideceğiniz yeri test edebilirsiniz. Gideceğiniz yeri test ettikten sonra en güvenli şekilde Ender Pearl'ü kullanabilirsiniz. Minecraft büyüleri gerçekten harika ve çok işimize yarıyor. Bir TNT'yi yakmak için bir alevden çehre kitabını kullanmak tuhaf olsa da bir havuçlu oltaya büyü basabilmemiz daha da garip. Ama seviyelerin varsa domuzlar bunu çok sevecektir. Minecraft oynarken çok fazla acıktığımız oluyor. Hepimiz bir sürü yiyecek toplayıp onları yiyoruz. Ancak buna rağmen yetmediği olabiliyor. Şimdi sana söyleyeceğim şey seni gerçekten şaşırtabilir. Videoyu beğenip abone olur musun? Ufak bir şakaydı sadece. Minecraft beta sürümlerinde bu daha da kötüydü. Çünkü o zamanlar yalnızca kurabiyeler üst üste biniyordu. Ona rağmen maksimum 8 tanesine sahip olabiliyorduk. Neyse ki bugünlerde etlerimiz için çok daha iyi bir envantere ve steklenmeye sahibiz. Teşekkürler Minecraft. Wither iskeletleri neden diğerleri gibi yay taşımıyor? Pekala, cevabımız bu olabilir. Çünkü Wither iskeletlerinin birinde bir yay olduğunda alevli ok atmaya başlıyorlar. Geliştiriciler de Nether'da bir sürü alev fırlatan mob olduğundan bunun yerine artık ateş atan bir mob eklememek istediler. Wither iskeletlerinin atacağı alevli oktansa verecekleri zehirli efekti tercih ederim. Elmaslar Minecraft'ın dünya üzerindeki en mükemmel nadir öğesidir. Ancak bir süreliğine daha da nadir bir şey vardı. İlk eklendiğinde kakao çekirdekleri Tam olarak yenilenebilir değildi. Yani sadece şanslı bir keşif gezisinden elde edebiliyorduk. Tabi bu ilerleyen günlerde değiştiği için elmas hala en nadir öğe olmayı sürdürüyor. Yumurtalar aslında böyle görünmüyordu. Aslında 1.1'in anlık görüntülerinde her biri varyasyonlar için renklendirilmiş bir dosyadan elde edilmişti. En iyi ateş kaynağını bulmak bazen düşündürücü olabilir. Kaselerin çubuklardan daha iyi bir ateş kaynağı olduğunu biliyor muydunuz? Bu elinizdeki tahtaları daha verimli kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Yani demirlerinizi veya başka madenlerinizi yakacak kömürünüz yoksa bunun en verimli şekli kase kullanmaktır. Yani bir eşyanızı tahta ile pişirecekseniz onu ilk önce kaseye çevirip öyle pişirin. Şimdi vereceğim bilgi aslında bildiğiniz ama görünce daha da şaşıracağınız bir şey. Altın eşyaların beklediğinizden ne kadar daha az dayanıklı olduğunu göstereceğim. Bunu göstermek için bir kar golemi yeterli olacaktır. Altın küreğiniz parçalanmadan önce 4 saniye bile dayanmıyor. Altın eşyaların kırılgan olduğunu biliyorduk ama bu kadar kırılgan olduğunu biliyor muyduk? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer aslında hayvanlar arasında sınıflandırılmış. Çünkü bir domuzun üstüne eğer koyduğunuzda zırh olarak sayılır ama koruma sağlamaz. Ve görünmez olsa bile onu görebilirsiniz. Ama ilginç bir şekilde bu at için geçerli değil. Sadece at zırhı için geçerli. Hayvanlar arasında bile ırkçılık var ya. Zıplama iksirini nasıl kullanıyorsunuz? Bazılarınız muhtemelen bunlardan birini ayaklarınızın üzerine atmaktansa kafanıza indirmenin daha iyi olduğunu biliyor. Ama aynı şey büyüleyici şişeler için de geçerli mi? Her iki yolda test ettiğimizde bu bir efsanedir. Yani ister kafanıza atın, ister ayağınıza atın, bu büyü şişeleri için kesinlikle bir efsane. Ben kafama atmayı tercih ediyorum. 1.15 güncellemesi ve gelen arılar sayesinde şişemize bal koyabiliyoruz. Ve bu güzel bir şey. Ama burada tam olarak anlaşılmayan küçük bir ayrıntı var. İki dokuya baktığımızda bir bal su şişesinden 4 piksel daha dolu gözüküyor. Bunun sebebini bilmiyorum. Bal kadar tatlı olan sen, videoyu beğenip abone olursan sevinirim. Videom bu kadardı. Umarım eğlenmişsindir.